Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda annem var. Babam yok. Bu arada e, videoya başlamadan önce babam e, babamla size bir yine sihirbazlık numaramız var. Umarım beğenirsiniz videoyu izlerken. Bugün annemle limon challenge yapacağız. En çok limon yiyen kazanacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. İstersen oyunumuza başlayalım.
Sonra mı diyecek abone ol? İzlen değil.
Aha, onu sonra diyeceğiz.
Ha.
Annem hala bunu biraz öğrenemedi sanırım. Bu arada benim suyumu neden yarım koydun?
Fark daha orada bir tane de var.
Tamam, zaten su içeceğimden değil.
Hadi başlayacağız mıydı? Aç karnına sana limonu iyi gider mi?
Bir, iki. Evet, bu arada daha sabah kahvaltısı yapmadım.
Daha.
Direkt videoya oturmak zorundaydım. Yoksa annemle babam benim başımın etini yiyor <laughs> açıkçası. Evet, isterseniz başlayalım. Bir, iki, üç. Sen öyle yavaş yavaş yiyebilirsin. Hmm.
Ay bunu daha iyi kızım. Hmm. Hmm.
Köşelerinde kalmayacak. Yoksa saymam bak.
Ben kabuğunu yutamıyorum ama. Taban olsun.
Ha, bunu değil.
Bu şekil.
Hayır, saymam.
Hocam tamam da kabuğunu ben biliyorum.
Saymam.
Portakalı bile ama ben yiyemiyorum biliyorum kabuğunu değil mi?
Hayır diyeceksin, saymam.
Bunu boğazımda kal bak suyunu emdim.
Suyunu yiyeceğim.
Emdim yavrum. Aynen masalar baksın da.
Tamam ya. Of, sen de.
Hmm.
Of, aşırı.
İçimi yaktı, içimi yaktı kızım. Gülcan sen benden çok yiyeceksin herhalde. Ay. Midemize dokunmaz öyle.
Kanı cıvıtıyor sadece. Limon. C vitamini var.
Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar ben bu kabuklarından beraber yiyemiyorum çünkü boğazımda diyor.
Anne, oyunu kazanacağım. Bu arada ceza koymayı unutmuşuz biz.
Bu da ne ceza mı oluyor yavrum?
<laughs>
Gülcan sen ben iki tane yiyeşler, sen dört tane yedin kız. Hmm. Abo. Gülcan bunu bitireceğim hep.
Evet.
Yok kızım benim şu ayağımdan şimdi.
Bitirene kadar yarış.
<coughs> Abo.
Pes edeceksen edeceksin.
Ana. Ben hile mile yapıyorsunuz demeyin, ben çünkü suyunu şey yapıyorum. Kabuklarını yutamıyorum.
Oo. Alttaki limon da aşk.
Oh, yandım yandım.
Anne ya, sabah kahvaltısı yapaydım bari. Limon mu yenilir?
Ben, ben yaptım babanla kızım. Baban işe gitti.
Biliyorum, haberim var.
Hmm. Hmm.
Gülcan ne ettin sen, doldurun tabağı kızım. Daha bir iki üç yedim kız.
Ben limonu gerçekten de seviyorum aslında.
Of.
Günde iki tane limon yiyorum hatta. O yüzden bana
Onun için zayıfsın ya. Manken gibi kızsın.
<laughs> biraz kilo aldım.
Ne yapalım?
Annem biraz kandırmaya çalışıyor beni.
Hmm. Ağzım gözüm benim yamuldu koptu kız. <coughs> Yandı şuram yandı annem. Oh, kız.
Ağzım değişik tat oldu.
Yavrum ne diyeceğiz, zehirleneceğiz sabah sabah aç karnına ölürsün ölürsün bir de kızsız kalırım kız. Benden kim uğraşacak?
Geride üç tane kızım var.
Benden kim uğraşacak ondan sonra kız? Şöyle diyorsun da ah şöyle yiyebilsem kızım işte boğazımda kalıyor şöyle kabıyla şöyle bak. Sen yiyorsun da ben yiyemiyorum. Suyla böyle aslında şöyle yutsam mı ki? Hmm. Eh.
Ya hadi ama.
Hmm. Kız bu ne?
Suyu en son içiyorduk. Ey iğrenç, onun üzerine su iç. Pes ediyor musun?
Yiyeceğim de daha da kaç tane çok kız. Beş tane limon mu doğranı böyle? Öf.
Burada iki tane limon var.
Ne ikisi? Ne ikisi kızım?
Yemeyeceğim.
Ne ikisi? İki üç tane vardı herhalde. Üç dört tane işte. Bak şu kadarcıklayayım anca yutacağım Gülcan. Dur. Dur yavrum dur, anca öyle yiyeceğim. Beceremeyeceğim ben bu işi. Oh.
Anne seni geçtim artık ya.
Benim,
Sabah sabah bana yedirttirmeyin şu limonu.
benim derdim de zaten sana yedirme hadi öyle buna hep. Çünkü ben bunu yiyemem kızım, biliyorum bu kadar. İki. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bari az doğrayaydın, insafsız seni.
E sana dedim ki yeter. Ama sen hırslandın, doğra doğra dedin. Ne yapabilirim?
Lütfen.
Hmm. Ben yerim dedin. Yine de ye, en çoğunda sen yedin yavrum. Ah.
Biz kamera arkasını söylemiyoruz, unutmayalım lütfen.
Hmm.
Hadi şu limonu da sen ye.
Ah.
Zaten oyunu ben kazandım.
Sen kazandın. Ben zaten yemeyeceğim. Ay ağzım burnum bir şekil oldu, yamuldu hep. Aslında ben de eşkiyi severdim ama niye böyle oldu ya? Ay tansiyonuma da iyi gel kızım ha şekerle. Değil mi?
Hı hı.
Ay hapı da içmeyi unuttum ya, şunu da ben yiyeyim bari. Yeme de ben yiyeceğim bulacağım. Faydası olur. Yeme yeme dur.
Oyunu ben kazandım.
Neyse. Kaç tane ki? Dur bir say.
E, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane limon yemişim.
Hmm. Of be. Hmm. Ay.
Yani kesinlikle annemi yendim.
iki, üç, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı bir de elimde arkadaşlar yedi. on.
Senden sekiz tane fazla yemişim.
Kaç?
sekiz tane.
Seninki kaç? Üç.
Benimki on üç.
Ha, tamam. Tamam kızım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olduysan beni.